Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz canısılar? Kız. Ya orayı bak bırakmayın, dengesi iyice bozuluyor oranın.
Hadi ya. <laughs> Nereden alsa alacak yer yok ki.
Ne yapayım? Bu döngüyü kıramıyoruz ya. <laughs> Gerçekten çok sinirlerim bozuldu.
Ama çok iyi ilerledi. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı. En iyi oynadığımız bu eldi.
Çok sinirlendim ama o döngüyü kıramadık ya.
Ama kaybettin olarak düşünmüyorum ben çünkü.
Evet bence de. Bu bitti artık. Evet arkadaşlar. Meze yaptım. Ay ben niye oraya gidiyorum? Böyle. Yemeğe gidiyoruz. Ya şapşikler ne yapıyorsunuz? Ay, ya bir tane de küfür var ya. Of, onu çok söylemek istiyorum ama küfür bipleyeceğim.
Hangisi? Söyle.
<laughs> Ya, çok seviyorum. Çok güzel bir kelime ama söyleyemiyorum işte. Tek sevdiğim küfür o. Yalan. <laughs> Opsiyonel. Evet, şimdi yemeğe gidiyoruz. Vlog çok anlamsız ama bir şey olmaz.
Ne olacak ki?
Böyle bir günüm. Bir hafta, bir ayım.
Bir ay mı?
<laughs> Bir ömrüm.
Bir ay bu kadar.
<laughs> Bu kadar.
Ağzım kımıldamıyor yani. Şey de yapıyorum. Altay'dan.
Şeyler ya sinirlenince böyle yapan amca.
Bacım ağzında oynuyor.
Video çekiyoruz da.
Hele tipime bakayım.
Her şey yerinde veriyor.
Saçlarım dağılmış.
Evet arkadaşlar, biz bugün okuldayız. Dersimiz bitti. Uygulamaya geçeceğiz. İşte burası bizim sınıf. Şöyle birazcık eski, bakın. Bakın klimamıza. Klimamız da çok eski. Aslında en yenisi burası yani. Öyle düşünün. Zaten camlar falan hiç açılmıyor bile. Burası zaten otopark. Güzel çıkıyorum ha. Çapçık.
Aynen. Eksik kaldım herhalde.
Çapçık.
Uygulamasına gideceğiz.
Evet, bugün günlerden ne? Tarihini de söyle.
Bugün günlerden 25 Kasım 2025. Ay çok güzel bir tarih.
Aa evet.
<laughs> Salı günü.
25 Kasım 2025. O zaman manifestliyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Neyi manifestliyoruz?
Manifest yapıyoruz. Açın ellerinizi.
Tarih.
Ne yapmamız gerek?
Money, money.
Bütün güzel şeyler bizi bulacak mı?
Evet.
Bulacak.
Aşk kapımızı çalacak mı?
Benim var zaten.
Amin. İnşallah çalacak.
Çok önemli
Tamam.
<laughs> Elini koyma diyorum.
değil. Para, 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 para mı?
Para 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 para.
Başarı, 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 başarı mı?
7 7.
Başarılı. Kıyafet kıyafet.
Kıyafet mi?
Ay kıyafeti okuyursanız
2025'te atanmak mı?
2027'de.
İngilizcemiz B kaçtı? B10 mu?
B3.
B10 mu?
B2.
O C10 olmasın?
Evet.
40-10 olsun, boş verin.
En iyisi.
Bizi üzenler yerin dibine, bizi mutlu edenler göğün üstüne çıksın mı?
Amin.
Sağlık, huzur, mutluluk bizimle olsun mu?
Olsun.
Amin.
7 7 7 aldım, kabul ettim.
7 7 7 7.
Ne yapayım artık? 1 1 1.
Tamam. 1, 2, 3.
Efendim?
Üsküdar'a gidelim.
Bu telefon beni bugün öldürecek. Alo.
Yağmur
Heh.
Allah aşkına. Üsküdar'a gitmiyoruz.
Şey fakir değil. Oy. İyisin.
Arkadaşlar gözümü çıkardı.
<laughs> İyisin.
İyi değilim. Kör oldum. Kör değilim ben Faruk Efendi, kör değilim.
Ya. Benim topi topi 2 numara.
Problem var.
Allah sen bacağımı sen bacağımdan tutun sağ kolum. <laughs> Çok saçmalıyor. Evet arkadaşlar. Bugünün tarihine
Bugün bilmiyorum <laughs> 27 Kasım 2025 Perşembe günü.
25. <laughs> Araya bir gün girdi. Araya bir gün girdi. Onu çekemedim.
Merhaba arkadaşlar. Benim bugün sunumum var.
Bakın projenin bugün sunum var. Aa, videoya bugün koyacağım.
Benim sunumum yok ama bana da bakın. Bana da yazık değil mi?
Sena. Ben. Bu kadar. Arkadaşlar dün tatildi.
Gelirsen tekrar yapalım olur mu?
<laughs> Ders yoktu.
Tatil değildi.
<laughs> Ben tatildi kız. Dün okul yoktu.
Ben geldim, bana ne, bana tatil
Senin anonim kim yaptı belli olmasın, bana ne?
değildi.
Bana ne?
Bana da değildi. Ben tüm gün çalıştım.
Bana tatildi. <laughs> Bana ne? Okul yoktu. Anne okul yoktu gerçekten. <laughs> Ben iptal etmedim, yoktu.
Vallahi yok.
<laughs> Onlar çalışıyorlar. <laughs> Ondan sonra o yüzden dünü çekmedim. Zaten dün sadece iş yaptım. Sadece iş yaptım dün.
Işık çok güzeldir bakayım.
Gel.
<laughs> Sen de aynısını yap böyle.
Evet.
Sen zaten çok pahalısın, ben biliyorum.
Ne? Espriler yapıyor. Gel seni tebrik edeceğim. Tamam.
Sonra anlatacağız.
Çok güzel. En sevdiğim şeylerden biridir yoğurtlu kızartma.
Ben yemiyorum ben.
Yoğurt isteme. Aa, karışık oluyor.
Karıştırıyorlar ya. Onu Erdem Hoca sıkacak. Hoca dedi ki bu sıkılmasa basit dolayı o vidalar bir çıkarsa bomba etkisi birine ölürse direkt ölür.
Yorum yapın. Beni sinir etmeyin. Kızarım.
Vallahi.
Bak nefesimi tutarım.
Vallahi çok şey. Sonra ne yapacağız? İşte bir
Mekanda aynısı.
Evet arkadaşlar, Rojin sunu yapacak. Pencerelerin bize yahni yapacak.
Bunlar basınçlı tencereler arkadaşlar. Biz burada bitkinin yararlandığı suyu koyacağız.
Kuru fasulye yapacağız birazdan.
Tamam mı?
<laughs> Hello.
Kuru fasulye falan.
Merve Hoca değilmiş.
Hocam ben senden demedim.
Evet. Bir dakika düzgün yapamamışsın. Şu anda bir videoyu.
Ha?
<laughs> YouTube vlog mu diyorsun? Hayır be.
Hayır ya. Ne alakası var? Saçımı topluyorum TikTok diye.
Değil mi?
Sena aldı bize. Şu an Rojin snap çekiyor. Neden yani bunun ismi Penguin olsa ne olur?
Ne var yemekte?
Ay şimdi bir şey söyleyeceğim.
Şöyle değil mi penguen?
O zaman evet. O zaman şu an reklam yazmam gerekecek bunun üstüne.
Yo, ne alaka?
Ben belki ileride çok ünlü olacağım.
Onda ileride çok ünlü olduğunda çok para kazanırsın.
<laughs> Düşünürsün.
Ödersin.
<laughs> Oğlum ilk para kazandığım gibi ben bunların borcunu mu ödeyeceğim? Yok şarkının telif hakkı yok bilmem abur cuburun. Hemen aşağı reklam yazıyorum ha.
<laughs> Sen kazan da <laughs> sonra bir şey olmaz. Bir maaşın gitsin.
Biz öderiz. <laughs>
<laughs> Aynen.
Bugün 28 Kasım 2025. Bugün biz bir proje yaptık. Toplumsal duyarlılıkla alakalı dersimiz projesi. Proje yani. Ondan sonra şimdi ona gidiyoruz. Sizi de oraya götürüyorum. Sena da hazır. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Bakın yeşil giydim.
<laughs> Ben siyah giydim çünkü yeşil elbisem olmadı.
Aa.
Arkadaşlar size bir konuşma yapayım istedim. Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Şöyle göstereyim, ayran. Bu da simit ve poğaçamız. Bu da suyum. Dediğim gibi bugün şeye gideceğiz işte. Toplumsal duyarlılık diye bir dersimiz var. Ona proje ödevi verdiler. Onun şeyine gideceğiz. Sena bize şarkı söyle.
Tohum düştü toprağa. Şap şap şap.
<laughs>
Su geliyor damla damla. <laughs> Şap şap şap.
Bu Merve ablanın yazdığı bir parça. Arkadaşlar kasım patı aldık.
Ben de mor çiçek aldım.
Ama bizim değil. O da mor kasım patı.
<laughs> Pardon.
Bu da sarı kasım patı.
Evet, mor çiçek.
Aa, ne son kasım patı.
Ne son kırmızı patı. <laughs>
İşten aldık ama saksıyla aldık. <laughs> Aslında buket şeklinde değil.
Ve bize ait değiller ama.
Olsun. Olsun, sonuçta bize verdiler.
Sonuçta aldık. Evet. Bakın çok güzel çiçeklerimiz.
İnanmıyorum ya. Bizim de artık kasım patımız var.
Ama şöyle tut da şey olmaz. Saksı olduğu belli olmaz. Bakın.
Aa. <laughs>
Ya da Havin. Havin.
Bakın. Heh.
Dağıtma.
Ne dağıtımı?
Dağıtmadıysa gelsin. Çocuk yerleri dağıt.
Tamam. Dağıtmayanlar dağıtın.
Bakalım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hadi git. Koş. Gel. Çok yakıştı. Dön. Dön kameraya. El salla. <laughs> Hadi git. Koş. Takmayacak mısın? Tamam dur. Kafana değmesin. Heh.
Hadi gel bakalım maskeni takalım.
Oo, bakın. El salla.
El salla oraya.
Etkinlikleri buraya koyun. Kum oynayalım hadi biraz.
<laughs>
El salla kameraya. Oraya el salla.
Çok korkutucular.
Ayşe abla bunlarla
Bakın.
Bunların hepsi bizim mi?
Evet.
Evet. Size yazıklar olsun. Ben de diyorum.
Birkaç da 2 euro olmuş.
Ben de diyorum bunlar ne mücadelesi veriyor.
Evet, anlat nasıl geçti?
Geldik. Çocukları çok seviyorum ben.
Al bak. Şey.
Çocuklarla çok güzel vakit geçirdim.
Bardağı biraz daha doldurup başka bir şey için.
Anlattık.
Bizim evde nane var anneannem.
Gördüğünüz gibi bizim
Ben çıkardım, onu da çıkardım.
Ne yazıyor?
projemiz Bir Saksı Bir Umut projesi.
Gel.
Zaten 30 tane abonemiz oldu. O da bizim.
69, 70 olacağım.
Abone ol lütfen, 70 olalım.
Evet arkadaşlar.
Bir çek yapalım hadi gel.
Hadi.
Biraz öne gitmen gerekiyor.
Hadi hazır mısınız?
Sen de biraz arkaya gitmen gerekiyor.
Hadi bir, iki,
Hadi.
2, 3.
üç.
To me, I swear I know you did.
Evet arkadaşlar, yemeğe geldik. Şimdi onlar balık yemek istiyorlar. Ben şu hayatta en sevmediğim şey balık arkadaşlar. Bir tane tek balık yiyorum. O da tam balığa benzemiyor. Onun ismini bilmiyorum. Bir tek o balığı seviyorum. Onun dışında balık sevmiyorum.
I'm not your number one. I saw you with her, kissing and having fun. If you're giving all of your money.
Arkadaşlar beni ikna ettiler. Ben balık yiyeceğim. <laughs> Şöyle bir salata aldım. Bu da salata aldı. Bu da salata. O da salata.
Sadece salata yiyoruz.
Balıklar birazdan gelecek. <laughs> Çok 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 öpüyorum. İyi ki varsınız. Kendinizi çok sevin. Sevgiyle kalın. Kocaman kocaman da gülümseyin. Her zaman. <laughs> Öpüyorum sizi.